İkinci el piyasasını konuşmaya devam edeceğiz. VavaCars Pazarlama Direktörü Alper Karaer de şimdi bize eşlik ediyor. Hatta önce hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz Alper Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Şimdi Alp Bey'den aldıklarımla aslında başlamak isterim cümleme. Az önce son aldığımızda fiyat belirlemelerine göre de Alp Bey şöyle dedi. %3 ila 3,5 arasında bir düzeltme, yani bir fiyatlarda artış söz konusu olacak dedi sıfır araçta. Peki bu ikinci el araç pazarına, piyasasına nasıl yansıyacak? Fiyatlarda bir artış söz konusu olacak mı? Lütfen siz de bize ikinci el araç piyasasını özetleyin.
Tabii ki. Şimdi aslında önümüzdeki dönemi anlamak için 2021'in başlangıcından çok kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında 2020'nin son çeyreğinde bir daralma olmuştu ikinci el tarafında. Bu daralma ne yazık ki kötüleşerek devam etti. Ocak ayında 295 bin, Şubat'ta 316, nihayet Mart ayında 452 bin satışla 1 milyon 64 binlik bir ilk çeyrek kapanış rakamına ulaşıldı. Bu bir önceki seneye göre %39 daha düşük bir rakam. Yani burada ciddi bir daralma zaten çok net gözüküyor. Mart ayında aslında biraz telafi olmaya başlamıştı. Bir önceki yıla göre %10'luk sadece bir kayıp gerçekleşti. Aslında Mart ayı belki hedefleri tutturacaktı fakat özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi ve devamındaki belirsizlik ve kurlardaki dalgalanmanın sonucunda orada kısa süreli bir bocalama oldu piyasada ve bir daralma oldu. Nisan ayının rakamları henüz açıklanmadı fakat Nisan ayında da en azından Ocak-Şubat'a göre çok daha iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi burada aslında ilk fiyat hareketi bahsettiğim gibi döviz kurlarındaki dalgalanmayla beraber 20 Mart öncesi ve sonrası şeklinde karşımıza çıktı. Yaptığımız analizlere göre 20 Mart öncesine göre önce hızla Nisan ayının ilk haftasında fiyatlar ortalamada %14 yükseldi. Fakat sonra piyasa biraz kendini dengeledi ve bu fiyat artışı %6'ya oturdu. Yani 20 Mart öncesine göre yaklaşık %6 zaten fiyatlar yukarı çıkmış durumda. Şimdi bu bilgiyle beraber şimdi nereye geldik? Aslında Mayıs ayından ümitlerimiz yüksekti. Yani bayram, seyahat ihtiyaçlarının artması ve hatta yaz sezonuna doğru giderken talebin artmasıyla beraber aslında piyasanın kayıplarını telafi etmesini bekledik. Fakat malumunuz ne yazık ki tam kapanma kararıyla beraber burada da ciddi bir sektör darbe yemiş oldu. Çünkü doğal olarak pratikte aslında araba alınıp satılabilir gibi gözükse de teoride gözükse de pratikte pek mümkün değil. Arabaları göremiyorsunuz, ziyaret edemiyorsunuz, notere gitmek belli izinlere tabi derken aslında kayıp bir 20 gün önümüzde duruyor. Peki bu kaybın sonunda ne olacak dersek, yani 17 Mayıs haftasıyla beraber nasıl bir döneme başlayacak dersek, aslında ötelenmiş bir talebin karşımıza çıkması olarak karşımızda bir gerçek duracak. 4 sebepten dolayı ciddi bir arz talep dengesizliği olabilir diye öngörüyorum. Nedir bunlar? Birinci sebep aslında bu önümüzdeki 2-3 hafta boyunca gelecek organik talebin ötelenmesi. Yani 17 Mayıs'a yığılması. İkincisi bu 2-3 haftanın ötesinde aslında 4-5 ayın yığılmış bir talep var. Belirttiğim gibi geçen yıla göre %39 daha az satılmış bir ikinci el piyasası var ki aslında talep var ama karşılanmamış. Yani bekleyen, sarkan bir talep var. Üçüncü sebebe gelecek olursak malumunuz bugün de çok konuşuldu. Çip krizi nedeniyle sıfır otomobil tedariğinde sıkıntılar var. Ve ikinci çeyrekte bunun daha da artacağı söyleniyor.
Sıfır tarafındaki talep de ikinci ele kaydı. Dördüncü olarak baktığımızda ise yine yaz sezonunun gelmesiyle beraber seyahat ihtiyaçları artacak. Bunların hepsi aslında talebin artacağını, arzın ise daraldığını gösteriyor. Bunun sonucunda aynen geçen sene yaşadığım senaryoyu tekrarlanma ihtimali çok yüksek. Geçen yıl ne olmuştu? Aynı bu aylarda bu sorunları yaşamıştık. Haziran ayındaki açılma, seyahat ihtiyaçlarının artmasıyla beraber ciddi bir talep patlaması olmuştu. Arz buna karşılık veremeyince de fiyatlar yükselmişti. Aslında bir süredir bunu tekrarlıyorduk. Sizin programlarınızda da tekrarlamıştık. Bu ilk 3 ay, 4 ay araba almak için fırsattı. Şimdi yavaş yavaş fiyatlar yükseliyor olacak. O yüzden de aslında Mayıs önümüzdeki dönemde fiyatların artacağını söylemek çok da zor bir tahmin değil.
Peki özellikle şimdi kapanma ve ardından son iki haftada piyasanın tam anlamıyla son iki haftaya odaklandığını biliyoruz otomotiv sektörünün. Peki şu anda her ne kadar pratikte zor dediniz ikinci el araç alım satımı için. Peki Mayıs'ın son haftasında, son iki haftasında en azından yine fırsatlar var mıdır? Yoksa o açılmanın ardından fiyatlar artış oranıyla mı aslında başlayacak Mayıs'a? Öyle söyleyebilir miyiz? İkinci el araç almak isteyenlerin nasıl bir yol haritası olması gerekiyor? Bu son iki haftada aslında nasıl bir yol belirlesinler kendilerine Alper Bey?
Tabii şöyle söyleyeyim, aslında araştırmalar şunu gösteriyor. Neden ikinci el araba ne zaman alınıyor, satılıyor diye baktığımızda %70'in üzerinde, %80'lere yakın ikinci el bir aracı satmanın sebebi daha üst bir versiyon arabayı, yani arabayı daha genç bir arabayla, kilometresi daha az ya da daha üst bir modelle değiştirmek olarak karşımıza çıkıyor. %15-20 civarında bir ev alımı durumunda peşinat olarak kullanmak, %5-10 civarında da acil nakit ihtiyacı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi herkes doğal olarak soruyor, arabamı ne zaman satayım, ne zaman alayım diye. Ama bu saydığım gerçeklere baktığımızda siz zaten arabanızı yenileyecekseniz, siz satarken de düşük sezondaysa düşük satıp düşükten alacaksınız. Yüksek sezondaysanız da fiyatları yüksekten satıp yüksekten alacaksınız. Bu yönden aslında arabasını yenileyecek insanlar için böyle bir sezon yok ortada. Ev alacak insanlar için daha çok aslında ev tarafındaki faiz oranları, kampanyaların belirlediği bir dönem var. Oradaki kazanç ya da kayıp otomotiv piyasasındaki fiyatın artış ya da azalışından daha kritik. Çünkü daha büyük bir meblağ var orada. Zaten acil nakit ihtiyacı varsa da yani hiç kimseye gerektirmesin böyle acil arabasını satması gerekmesin ama zaten adı üzerine acil ihtiyaç, zaten böyle bir sezona bakmıyorsunuz. O yüzden aslında işin pratiğinde her ne kadar bu konuşulsa da gerçekte böyle bir sezonsallığın bir anlamı yok. Sizin ihtiyacınız ne zamansa aslında bu arabayı alabilirsiniz. Ama diğer yandan ihtiyacınız varsa, alım gücünüz şu anda hazırsa, paranız hazırsa fiyatla düşük olduğunu almanız tabii ki daha mantıklı. O yüzden her geçen gün riske giriyor insanlar. Eğer kararları belliyse, mali koşulları uygunsa ben olsaydım dün alırdım. Yarın değil dün almış olurdum. Ama değilse bile ilk fırsatta bulduğum araçtaki fiyatı sabitleyerek almaya çalışırdım.
Peki VavaCars Pazarlama Direktörü Alper Karaer, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, efendim bu keyifli sohbetle de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Araba sevdasına şimdi bir nokta koyacağız. Pazarın nabzını efendim tüm konu başlıklarıyla tutmaya çalıştık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.